Siz kendi elinizle teslim etmedikçe kimse kendinize olan saygınızı elinizden alamaz. Hiçbir şeye cesaret edemeyen hiçbir şeye ümit beslemesin. Hayat basit ve güzeldir. Hayatı karmaşıklaştırıp tahrip eden bizleriz. Ben sahip olduklarımın tadını çıkarmayı öğrendim. Sahip olamadıklarımın acısına ayıracak zamanım yok. Hayat çok kısa. İyiliği hiçbir şahsi menfaat gözetmeden sırf iyilik olsun diye yapmalıyız. Hiç kimse bir gülümsemeyi satın alabilecek kadar zengin değildir. Ama çoğu kimse gözden yaş akıtabilecek kadar ucuzdur. Saygınlık ancak örnek bir geçmişin mükafatıdır. Derin yaralarımızın tek sahibidir. En derin sevdiklerimiz. En güvendiğin insanların bir yanılgıdan ibaret olduğunu anlayınca köşene çekilirsin. Huzur denilen o şeyin her santimine ihtiyacım var bu aralar. Bana biraz bahar gerekiyor. Çok üşüdüm.